Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Hasan Doğan. Bu videoda araştırma yöntemleri dersi kapsamında yaptığımız sosyal medyada hemşirelik içeriklerine maruz kalmanın hemşirelik öğrencilerin mesleki gelişimine etkisi başlıklı projemizin sözlü sunumunu gerçekleştireceğim. Teknolojinin hızla gelişmesi ve sosyal medya kullanımının yaygınlaşmasıyla beraber bireylerin bilgiye ulaşma ve mesleki içeriklere erişme şansı artmıştır. Sosyal medya platformlarında sağlık alanına yönelik içerikler giderek artmaktadır ve bununla beraber hemşirelik ve hemşirelik öğrencileri tarafından üretilen mesleki içerikler büyük kitlelere ulaşmaktadır. Bu içerikler bir yandan öğrencilerin mesleki motivasyonunu arttırırken diğer yandan da meslekle alakalı gerçek olmayan beklentiler, etik kuralların ihlali ve hasta mahremiyeti gibi sorunları ortaya çıkarmıştır. Literatürde sosyal medyanın hemşirelik öğretiminde bir araç olarak kullanılmasına öncülük ettiği çalışmalar bulunsa da öğrencilerin sürekli maruz kaldığı popüler içeriklerin mesleki kimlik etik tutumlarına etkisini inceleyen çalışmalar sınırlıdır. Bu nedenle sosyal medya içeriklerinin hemşirelik öğrencileri üzerindeki etkilerin araştırılması önemli bir hale gelmiştir. Bu araştırma sosyal medyadaki hemşirelik içeriklerinin hemşirelik öğrencilerin mesleki bilgi, beceri, tutumlarına etkisini ve arasındaki ilişkiyi açıklamak amacıyla planlanmıştır. Araştırma sorularımız: birinci sorumuz hemşirelik öğrencilerin mesleki gelişimleri nelerdir? İkinci sorumuz hemşirelik öğrencilerin sosyal medya kullanım düzeyleri nelerdir? Üçüncü sorumuz hemşirelik öğrencilerin maruz kaldığı sosyal medya içerikleri nelerdir? Dördüncü sorumuz ise sosyal medyada hemşirelik içeriklerine maruz kalmanın hemşirelik öğrencilerin mesleki gelişimleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Araştırmanın tasarım türü tanımlayıcı ilişki arayıcı türde planlanmıştır. Bu çalışma Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında öğrenim gören üçüncü sınıf öğrencileriyle yürütülecektir. Gelişigüzel örnek yöntemiyle minimum örnek büyüklüğüne ulaşması hedeflenmektedir. Veri toplama araçları. Verilerin toplanmasına kullanılacak form üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde veri toplama formu kullanılacaktır. İkinci bölümde ise sosyal medya bağımlılığı ölçeği kullanılacaktır. Üçüncü bölümde ise hemşirelik yetkinlik ölçeği kullanılacaktır. Veri toplama formu. Araştırmacılar tarafından literatür taranarak hazırlanan veri toplama formu üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde öğrencilerin bazı sosyodemografik özellikleri ile ilgili üç soru, ikinci bölümde sosyal medya kullanımı ile ilgili üç soru, üçüncü bölümde ise sosyal medya kullanım alışkanlıkları, platform tercihleri, hemşirelikle ilgili gruplara üyelik, haber ve güncel içerik takibi, araştırma ve proje takibi ile paylaşım davranışları ile ilgili dört soru yer almaktadır. Sosyal medya bağımlılığı ölçeği. Sosyal medya bağımlılığı ölçeği bireylerin sosyal medya kullanımına yönelik bağımlılık düzeylerini belirlemek amacıyla Şahin ve Yağcı tarafından geliştirilmiş bir ölçektir. Ölçeğin geçerlilik ve güvenilirlik çalışmaları aynı araştırmacılar tarafından yapılmış olup Cronbach alfa katsayısı sıfır nokta doksan dört olarak raporlanmıştır. Beşli Likert tipinde hazırlanan ölçek yirmi maddeden oluşmaktadır. Ölçekten yirmi yüz arasında puan alınabilmekte, puanın yükselmesi bireyin sosyal medya bağımlılığı düzeyinin arttığını göstermektedir.
Hemşirelik yetkinlik ölçeği. Hemşirelik yetkinlik ölçeği, hemşirelerin mesleki yetkinlik düzeylerini değerlendirmek amacıyla Meret Hoca ve arkadaşları tarafından geliştirilmiştir. Ölçeğin Türkçe uyarlaması geçerlilik ve güvenlik çalışması Toprak tarafından yapılmış ve tüm ölçek için Cronbach alfa katsayısı sıfır nokta doksan altı olarak bulunmuştur. Ölçek hemşirelerin klinik uygulamalardaki yetkinliklerini değerlendirme yönelik yedi alt boyut ve yetmiş üç maddeden oluşmaktadır. Dörtlü Likert tipinde puanlanan ölçekte maddeler sıfır üç arasında değerlendirilmektedir. sıfır geçerli değil, üç çok sık kullanıyorum. Yetkinlik seviyesi ayrıca sıfır yüz arasında görsel analog skala ile değerlendirilmektedir. Buna göre yirmi beş ve düşük değer, altı değerler düşük, yirmi beş ve kırk dokuz arası değerler biraz iyi, elli ve yetmiş beş arası değerler iyi, yetmiş beş ve üzeri değerler çok iyi yetkinlik düzeyini göstermektedir. Puan arttıkça hemşirelik yetkinlik düzeyi artmaktadır. Etik boyut. Çalışma başlamadan önce Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Girişimsel Olmayan Etik Kurulu'ndan etik kurulu izni, Selçuk Üniversitesi'nden kurum izni alınacaktır. Ölçeklerin kullanılmasına ilişkin yazarlardan gerekli izin alınacaktır. Aynı zamanda katılımcılardan aydınlatılmış bilgi formu ile yazılı onam alınacaktır. Veriler anonim olarak saklanacak, üçüncü şahıslarla paylaşılmayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.